Tencerede suyum kaynıyor. Şimdi şöyle altını kısalım. Yarım paket makarna kullanacağım. Yarım paket makarna için bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum ben. Tamamı için bir çorba kaşığı kullanıyorum tuzu. Ama çok dolu değil, normal bir çorba kaşığı. Bir paket için ideal geliyor. Şimdi makarna yaparken bazı püf noktaları var. Makarna yapması çok kolay. Ama bazıları için çok zor olabiliyor. Özellikle öğrenciler soruyor. Şimdi bugün mesela spagetti makarna kullanıyorum. Bu biraz uzun oluyor. Nasıl işte tencerenin içine atılacağını bilmiyor olabilirsiniz. Mesela çok basit bir şeydir ama şöyle içine atıyorum. O yumuşadıkça içine zaten giriyor. Hani ama istiyorsanız ikiye de kırabilirsiniz. Önceden ikiye kırıyordum, öyle yapıyordum ama şimdi yapacağım soslu makarna da böyle daha güzel oluyor, uzun uzun. Şimdi yumuşadıkça o içine girecek. Altını orta ateşe geçiriyorum. Suyum kaynadı. Suyun tuzunu attım. Bunlar yumuşayınca kendiliğinden zaten içine dönecek. Makarnanızın suyu az da olmasın, çok da olmasın. Makarnayı haşlayacağınız tencereyi büyük tutun elinizden geldiğince. İçinde rahatça haşlandıktan sonra rahatça karıştırabilin, birbirine yapışmasın. Çok sıkışık olursa makarnalar birbirine yapışır. Yapışmaması için geniş tencere kullanın. Suyunu ne fazla koyun ne çok koyun. Yarım paket için ben 2 litreye yakın bir su kullandım. Biraz yarım paketten de fazla hatta makarna. Şöyle gördüğünüz gibi kendiliğinden içine giriyor. Ara sıra karıştırın. Ara sıra karıştırırsınız. Makarnalar birbirine asla yapışmaz. Şöyle artık makarnalarım yumuşamaya başladı. Ara sıra karıştıracağım. Orta ateşte makarnalarımı haşlayacağım. Makarnamı haşlama sürem benim sabit 10 dakika. 12 dakika olursa makarna iyice haşlanıyor. Biraz dişe gelmesi daha iyi. Soslu bir makarna yapıyorsanız bunu 8 dakikaya kadar düşürebilirsiniz. Ama 10 dakika idealdir orta ateşte bu şekilde. Şimdi makarnamın haşlanması için bekliyorum. 10 dakika oldu, makarnam haşlandı. Şimdi makarnamı süzeceğim. Şöyle bir süzgecim var. Altına şöyle bir plastik kap koydum. Şimdi makarnamı süzeceğim. Makarnamı süzdüm. Makarna bu süzgeçte bekledikçe birbirine yapışacaktır. O yüzden makarnanızın sosunu önce hazırlayın. Ya da aynı anda yapın işlemleri. Makarnanız bu şekilde çok fazla beklemesin. Makarnanızın suyunu sosa koyabilirsiniz. Çok güzel lezzet verir.
Şimdi ben bunun sosunu birazcık, suyunu birazcık sosuma ekleyeceğim. Şimdi makarnamın hemen yağını hazırlayayım. Şimdi makarnamı hemen yağ ile buluşturacağım. Ben tereyağı kullanıyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ama en çok tereyağı seviyorum. Sosunda da yağ olduğu için bu yağ miktarı yeterli. Tereyağıyla zeytinyağını da karıştırabilirsiniz. Bu arada öğrenciler margarin kullanırlar. Çok zararlı ama kullanabilirsiniz. Aslında margarinin verdiği tat da makarnaya güzel olmuyor değil, güzel oluyor ama işte çok zararlı. Şimdi yağımın erimesini bekliyorum. Tereyağı eridi. Şimdi içine makarnamı hemen koyuyorum. Makarnanın böyle birbirine yapışmaya başlayınca makarnanın suyundan biraz üzerine gezdirebilirsiniz ki birbirine yapışmasın. Şöyle. Hemen şuradan şöyle suyundan bir kaşık alacağım. Üzerine şöyle dökeceğim. Makarnam tereyağıyla güzelce harmanlandı. Şimdi artık servis yapabilirim.